Patlıcan konservesi nasıl yapılır? Patlıcan konservesi yapmak için gerekli malzemeler: 2 kilo patlıcan, 500 gram sivri biber, damak zevkine göre acı veya tatlı, 2 kilo domates, 2 büyük soğan, 3 büyük diş sarımsak, 2 yemek kaşığı domates salçası, 1 bölü 2 su bardağı sıvı yağ, patlıcanları kızartmak için bolca sıvı yağ, tuz. Yapılışı: 1. Patlıcanları soyup istediğiniz şekilde ve büyüklükte doğrayın. 2. Bir tencerede bol sıvı yağ kızdırıp patlıcanları kızartın. 3. Kızarttığınız patlıcanları derin bir kasenin üzerine oturtturduğunuz süzgece çıkarın. 4. Ayrı bir tencerede 1 bölü 2 su bardağı sıvı yağ kızdırıp yemeklik doğradığınız soğan ve halka halka doğradığınız biberleri yumuşayana kadar kavurun. 5. Minik minik doğradığınız sarımsakları ekleyip karıştırın. 6. Salçayı ekleyip kokusu çıkana kadar kavurun. 7. Rendelediğiniz domatesleri de ekleyip 10-15 dakika sık sık karıştırarak pişirin. 8. Tuzunu ekleyip karıştırın. 9. İçine kızarttığınız patlıcanları ekleyip karıştırın ve 5 dakika daha kaynatın. 10. Kaynar haldeyken temiz ve kuru konserve kavanozlarına koyup kapaklarını hemen ve sıkıca kapatın. 11. Kavanozları tamamı suyun içinde kalacak şekilde su dolu bir düdüklü tencereye yerleştirin. Kapağını kapatıp buhar çıkışı sağlandıktan sonra 3 ile 5 dakika kaynatın. 12. Tencereden çıkardığınız kavanozları kurulayıp ters çevirerek tezgahın üzerine kapatın ve bir gece bu şekilde bekletin. 13. Ertesi gün güneş görmeyen serin bir dolaba kaldırın. Konserveleri hazırlarken kavanoz ve kapakların temiz ve sağlam olduğundan emin olun. Ayrıca konserveleri sıcak su ile sterilize etmeyi unutmayın. Patlıcan konservesi yaparken doğru hazırlık gereçleri kullanmak konservenin daha lezzetli olmasını sağlar. Örneğin iyi bir tencere seti seçmek pişirme sürecini kolaylaştırır.